Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Honor'un Earbuds iki Lite modelini inceleyeceğiz. Öncelikle cihazın ben kutu içeriğinden bahsedeyim. Cihazın kutu içeriğinden bu çıkıyor bu şekilde. Dışında bir bunun kaplama oluyor. İçinde şöyle iki adet kulaklık, uçlarında medium başlıklar oluyor, silikonlar. Ee, daha sonrasında small bir de large uçlar geliyor, kulak boyutunuza göre takmanız için. Onun dışında bir tane üç amperlik bir U S B C ve U S B A'ya giden bir kablo geliyor. E, Honor ve Huawei kulaklıkların çoğundan çıkıyor. üç amper olması güzel. Bilgisayarda veri aktarımı için falan da kullanılabilir o kablo. Onun dışında dokümanlar çıkıyor. Başka da bir şey çıkmıyor açıkçası. Sonrasında tasarımına geldiğimizde cihazda baktığımız zaman çok aşırı ağır olmayan bir tasarım var. kırk bir gram diyebiliyorum. Kulaklıkların da tanesi beş buçuk gram. O da gayet hafif bence. Onun dışında şu yan tarafında bir tane görüyorsunuz, şurada bir düğmesi var. Bu düğme sayesinde kapağı açıp şöyle basılı tuttuğunuz zaman burada arama moduna geçiyor. Işık maviye dönüyor. Onun dışında da bu ışık yeşilse şarjı okey demek. Kırmızıysa artık şarj etsen iyi olur anlamına geliyor. Şarj olurken de bu aynı zamanda yanıyor bu ışık. Alt tarafında Type-C bir şarj girişi var. Buradan şarj oluyor. Kulaklıklara baktığımızda ayrıca bu kulaklıklarda şurada mikrofonu görüyorsunuz alt kısımda. Onun dışında şu, şu yanda ve şu tarafta da mikrofon delikleri var. Burada bir mi iki mi mikrofon olduğunu bilmiyorum ama iki delik var. Şurada şarj olması için bir kutbu var kulaklığın. Bir de şu alt taraftaki şu demirde bir kutbu, buradan da şarj oluyor. Ee, ızgara olabilir bas için falan. Ama kulaktan çıkardığınız zaman müzik duruyor yani. Onu, e, Samsung telefonda çalıştı, denedim. Onun dışında da şu lastiklerin şurada gördüğünüz şu şekil lastik aslında. Onun arkasında şey var. Normal bildiğiniz böyle bez gibi ince bir tel gibi bir doku var. Bu lastiğin kendinde olan bir doku. Şu muhtemelen kulak kiri, e, orayı tıkamasın diye bu böyle bir şey yapmışlar. Bu ön kısmı temizleyince cihazın kendi orijinal, e, filtresi kirlenmemiş oluyor. Tasarımı da bence gayet güzel. Hafif. Tasarımla beraber bunun size ne kadar pil süresi sunduğunu da söyleyeyim. Yazana göre A N C'yi açmazsanız on saat, e, bu sadece iki kulaklığı çıkarıp full şarjdayken kulağınızın üzerinde on saat kullanabiliyorsunuz. Fakat kutu da bunun içine girdiği zaman bu otuz iki saate çıktığı söyleniyor. Yani A N C'yi açmazsanız benim tahminim bu çok rahat kutusuyla beraber yirmi beş saat size bir deneyim sunar. A N C'yi de açarsanız benim tahminim toplamda bir on yirmi saate yakın bir kullanım sürer. O arada gider gelir. Onun dışarısında ses kalitesinden bahsedeyim. Şimdi ses kalitesi şöyle: equalizer yapmazsanız basları biraz zayıf geliyor. Bir de detay ayrımı ve e, mid tiz bas dengesi biraz dengesiz, yani çok iyi değil. Fakat bende Samsung S yirmi bir Ultra var. Onun e, ses ayarlarına girdiğiniz zaman Bluetooth bağlantıda orada bir equalizer yapıyorsunuz. Telefonun kendi içerisinde olan bir şey bu. O equalizer'ı yaptığınız zaman, ben kendime göre bir equalizer yaptım. Bası aşırı iyi şu anda. Detay ayrımı, tiz mid bas dengesi mükemmel bir hale aldı. Yani beklediğimden çok çok daha iyi bir performans veriyor şu anda. Ve güzel yanı o telefonda. Şimdi Samsung'da bunu yaptığınızda bütün uygulamalarda o equalizer geçerli oluyor. Çünkü direkt cihazın Bluetooth equalizer'ını değiştirmiş oldum. O çok çok iyi oldu. Ee, bağlantısından bahsedeyim. Bluetooth beş iki var zaten. Ses gecikmesi bayağı düşük. İlla ki kabloluya göre gecikme var ama bayağı az var. Onun dışında bağlantıda bir sorun yok. Hemen bağlanıyor. Kapağı açtığınız an telefon görüyor, bağlanıyor. Çıkarıp taktığınız an zaten direkt kullanılmaya başlanabiliyor. En önemli özelliği benim almama sebep olan aktif gürültü engelleme özelliği. Şu A N C diye yazan A N C. Benim daha önce kullandığım kulaklık bu arada şeydi. Ee, Huawei'nin yine freebuds üç kulaklığı vardı. Ondan bayağı memnun kaldım ben aslında. Fakat o iki yıl öncenin bir cihazı olduğu için onun mesela A N C'yi falan açtın mı iki üç saat falan şarjı gidiyordu yaklaşık. O da bana az geliyordu. Çünkü bazen bir yola çıkıyorum, yol dört saat sürüyor. E, hiç durmadan gitmem lazım. Araba da benim çok iyi değil. Rüzgar gürültüsü falan çok alıyor dışarıdan. E, bir de arabanın ses sistemi de çok iyi değil. O yüzden kulaklık kullanıyorum. Onun A N C'si normal düz otururken falan kötüydü. Hiçbir işe yaramıyordu ama araba gibi ya da böyle gürültülü metrodur, işte otobüstür ya da bir A V M'nin yemek katında gibi böyle gürültülerin çok olduğu yerde bayağı işe yarıyordu onun da aktif gürültü engellemesi. Fakat onun şarjı az gidiyordu, çabuk bitiyordu. Bir de A N C'si bunun kadar iyi değildi. Şimdi ben çok fazla kullanmıyorum bu kulaklıkları aslında. Evde falan hiç takmıyorum. Sadece neredeyse arabada bir yerlere giderken falan takıyorum. Çok kullanmadığım için de dedim ki silikon çok sevmiyorum normalde ama A N C'si daha iyi olacağı için, çünkü pasif gürültü engelleme de yapacak. O yüzden bunu tercih ettim. İyi ki de tercih etmişim çünkü FreeBuds üç, üçün yanında bir de bende P X C beş yüz elli var. Bu kafa üstü kulaklık ve bunun dengi bu Bose'lar, Sony'lerin falan en üst seviye gürültü engellemeli kablosuz kulaklıklarına denk bir kulaklık bu. Emin olun çok memnun kalırsınız bu gürültü engellemeden. P X C'den bir tık daha aşağıda. FreeBuds üçten daha iyi bir gürültü engellemesi var. Ben bayağı bir memnun kaldım açıkçası. İyi ki de almışım yani. Fiyatına gö-, göre bence bu kulaklık bayağı iyi. Hem şarj süresi rakiplerinden çok daha fazla. Hem A N C'si iyi çalışıyor, iyi çıktı.
Ses kalitesi de bir equalizer'la çok iyi bir hale gelebiliyor. Onun dışında mikrofonunu ben çok fazla test etmedim ama karşıdan duyan gayet duyuyor. Yani işinizi görür diye düşünüyorum. Zaten aşağı doğru da uzandığı için. Kısaca bir video yapmak istedim böyle, bilmiyorum almak isteyen olur. Çünkü internette yine klasik bu Huawei'nin cihazları, Honor'ları, Huawei'ler hep bir reklamlı yapılıyor. Hep bir sponsorlu oluyor bu tanıtımlar. Ondan dolayı bir de kendim gerçekten bu bir kullanıcı olarak deneyimlerimi bir aktarayım istedim ki mesela freebuds üçte de öyle olmuştu. Hep reklamlıydı içerikler. Ondan dolayı o zaman da çekmiştim. Şimdi de çekeyim. İnsanlar faydalansın. Ama şunu söyleyeyim. Bu fiyata alınabilecek, direkt Türkiye'den alabileceğiniz, bence şarjıyla, işte e, ter geçirmeme özelliğiyle, A N C'siyle, sesin kalitesiyle, kutu içeriğiyle vesaire bence alınabilecek en iyi cihazlardan bir tanesi. Bir de Honor ve Huawei'nin cihazları gerçekten e, aşırı stabil oluyor. O konuda da çok iyi. Bu yandaki dokunmatik kontrolleri de iyi çalışıyor. İki kere tıklayınca müzik dur başlat yapıyor. Zaten kulaktan çıkarıp da durdurabiliyorsunuz müziği. Takınca devam ediyor. Bir kere basılı tutarsanız eğer e, hiçbir şey açık değilse önce noise cancelling yapıyor. Daha sonra bir kere daha basılı tutarsanız dış sesleri duyabiliyorsunuz. Bir kere daha basılı tutarsanız yine hiçbir şey açık olmamış oluyor. Direkt kapalı moda geçiyor. İki kulaklığın da işlevi aynı. Sadece bu bana saçma geldi. Mesela sağ kulaklığa bu özellikleri koyup sol kulaklığa başka dokunmatik özellik koyulabilirdi. Bence o biraz saçma olmuş. Yani ben cihazı genel olarak öneriyorum. Bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Alan bence bu fiyata memnun olur. Ben aldığımda dört yüz seksen lira civarı bir şeydi. Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız biraz daha insana ulaşabiliriz. Bu sayede de e, belki ilerleyen zamanda biraz daha kanal etkin olursa daha fazla bu tarz insanların merak ettiği ürünleri alıp reklamsız böyle objektif bir şekilde inceleyip size sunabilirim. Herkese iyi günler diliyorum.